Dondurma derken öyle dondurma değil.
Kendimizi donduruyoruz ya da arkadaşlarımızı.
Aynen öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur.
Ben Yağmur.
Şimdi ya ebelemece gibi bir oyun oynuyoruz. İşte arkadaşlarımız burada dondu. Şimdi biz gidip onları kurtarmaya çalışacağız.
Evet.
Şimdi şuradan şöyle aradan bir kişiyi kurtardık. Tamam. Mesela o. Şimdi tekrar dolaşalım. Burada kimse yok zaten. Dolaş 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 dolaş.
Hemen şöyle.
Tamam, şunu da kurtaralım. Sen de gel.
Orada iki kişi var.
Sen de gel. Şunu da alalım.
Hemen oradakini.
Sen de gel. Hep, hepsini kurtardık galiba. Arkamızdan bu bizi takip ediyordu.
Hemen onu da kurtaralım.
Tamam, şöyle. Sen de gel. Sıkılmışsındır zaten. Bu oynamıyor galiba. Aynen, bu oynamıyor. Üç kişi yine dondu. Şöyle gidelim. Bak geliyor bir kişi çaktırmadan şöyle gidelim.
Oradalar.
Şuradan şöyle gitsek. Evin tepesine çıksam acaba gelebilirler mi bunlar? Bence buraya gelemezler ama. Dur şimdi şuradan şu arkadaşımızı kurtaralım. Tamam. Şurada bir kişi daha kalmış ama oynamıyordu galiba ya. Ben şunu kurtaracağım. Riski göze aldım. Tamam, başkası kurtardı zaten.
Evet.
Şu an gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Tamam, evin tepesine çıktım. Bir kişi donmuş zaten.
Evet, donmuşlar.
Dur bakalım. Şöyle bir uzaklaşalım şuradan. Onlar zaten neden anlamadığım şekilde iki kişi kaldılar. Baksana.
Evet.
Neden öyle oldu ki?
Bilmiyorum. Belki oyundan çıkmışlardır.
Hı, olabilir bilmem. Arkadan böyle dokundum kaçtım. Kaç kaç kaç. Ben de dondum. Acaba bize yardım edecek var mı? Bir kişi, bir tanesin sen.
Evet.
Kaç. Hop. Üstünden zıpladık. Bak şimdi geliyor geliyor tekrar. Hop tekrar kaç. O çok bana çok sinirlendi. Bana gelecek o.
Evet.
Şöyle dur. Şöyle kaç kaç. Bunlardan da kaçtık. Bu sefer yakalanacağız gibi. Şöyle gel. Bak bak bana gelmedi. Heh. O da dondu. Ama çok iyi kaçtık ya.
Evet.
Ben ben bunları şey yaparım. Sana kaç sen. Sen de kaç. Tamam. Burada bir kişi kaldı. E ben sizi kurtarmaktan sıkıldım ama. Hı.
Birbirlerini kurtardılar.
Bak bak bana geliyor bak. Şöyle üstünden zıplayabilir miyim? Gel bakayım. Şuradan da şöyle. Gel gel gel. Gel. Tekrar gel. Şuradan tekrar olmadı.
Olmadı.
Bizi kurtaracak var mı?
Zıplayamadık. Bu bizi koruyor.
Bizi kurtar... Bak bak tek benim başımda duruyor bak. Hep. Ama kaçarım ki ben. Benim arkadaşlarım çok iyi. Adam çok sinirlendi bu arada. Gel gel evin tepesindeyim.
Görmüyor bizi.
Hmm, iki kişi orada onu koruyor şimdi. Onu nasıl yapacağız? Kurtaracağız.
Balkona
Üçe kadar say. Arkadaşımız kurtardı zaten de o da dondu. Üçe kadar say.
bir, iki, üç.
Tamam. Şunu da kaç. Tamam.
Biz de onu.
Son anda dondum. Hepimiz donduk mu? Tamam o kaçtı. Beni de kurtarın. Çok iyi.
Çok
Kaç.
hemen kaçalım.
Şu evin tepesinden gidelim şöyle.
Evet.
Bir tane donmuş arkadaşımız var. Onda iki tane oldu. Onları kurtarmamız lazım. Şöyle çaktırmadan çaktırmadan gitsek. Evin tepesinden şuradan şöyle atlayalım. Geldi geldi geldi. Tamam kaçın. Kaçın. Ben dondum ama siz kaçın.
Evet.
Tamam beni de kurtardılar. Yine donduk.
İki kişi yine donduk. Bizi de kurtardılar.
Tamam kaç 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 kaç. Güzel kaçtık. on saniyemiz kaldı.
Evet.
Bak bana geliyor bak. Sen beni yakalayabileceğini mi sandın? Hı? Sen beni yakalayabileceğini mi sandın? <laughs> Kazandık bile. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nereye gidiyoruz böyle?
<laughs> Uçuyoruz.
Şu an biz nereye gidiyoruz?
<laughs> Uçuyoruz biz.
Aşağıda bir şey de yok.
<laughs>
Heh. Tamam geldik. Şurada bir tane aynen. Şunu bir yapalım. Herkes de buraya gelmiş ha.
Hemen düştük. <laughs> Bizi ittiriyorlar.
Allah Allah ben neye çarpıyorum düşüyorum ki oradan. Hı. Neyse oyun başlıyor.
Evet.
Şöyle hızı alalım. Ama görünmezlik varsa görünmezliği mi alsak ya?
Evet.
Ama yine gözüküyor. Hız daha iyi. Şimdi yine kaçıyoruz. Güzel. Kaçmak bence daha zevkli.
Evet. Evet, daha zevkli bence de.
Kardeşim sen hiç dışarıda bu oyunu oynadın mı?
Hayır.
Nasıl oynamadın? Hiç ebelemece oynamadın mı?
Oynadım.
Tamam.
O hep hepsi dondu. Bunlar bu sefer güçlü çıktı.
Evet. Çok güçlü çıktılar onlar.
Nasıl aşağı ineceğiz? Ha tamam, buradan indik.
Evet.
Üç kişi burada. Bana gelmeyin. Gelmeyin. Bana gelmeyin. Kaç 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 kaç. Hepinizi kurtaracağım. Tamam tamam.
Kurtar kurtar.
Kaç kaç tamam. Şu an çok iyi oldu. Donduk ama ya. Beni kurtaran yok mu? Bir kişi de bana gelsin. Bir kişi de bana gelsin. Ah tam geliyordu ya.
Evet.
Aa, ne kadar az mesafe kalmış.
Çok az kalmış.
Eyvah. Biz kaldık burada böyle.
Evet kaldık ya.
Kendi kendimizi kırabiliyor muyuz buraya basınca acaba? Tamam, teşekkür ederim. Bay bay.
Bizi kurtardılar ya.
Ben de bunu kurtarayım. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Gelme bak, gelme gelme.
Tek kaldık.
Tamam. Burada çok fena yakalandık. Buraya nasıl gelecek ki acaba?
Bizi göremezler ki.
İşte bizim arkadaşlar nasıl gelecek buraya? Şşş, bir kişi kalmış ama onu yakalayacaklar. Bu sefer çok kalabalıklar. Çok kötü yerde yakalandık biz.
Evet.
Kimse kalmadı mı acaba bizden? Kimse kalmadı mı? Sen bir tanesin. Teşekkür ederim. Ben de yukarı çıkayım. Çaktırmadan şöyle.
Kenardan kenardan çık.
Şimdi arkadaşlarımızı kurtarmaya çalışacağız. Bak burada bir kişi geliyor. Buraya mı geliyor? Buraya geliyor. Kaç. Geliyor kanka, geliyor. Kaç. Arkana bak.
Dolmuş ki o. Olmamış.
Yok yok. Şimdi şöyle çaktırmadan şu üç, üç kişi kurtarmaya çalışacağım.
Evet. Kurtar bence.
Ay burada cam varmış. Burada kapıdan gireceğiz. Çok iyi.
Kurtardılar.
Aynen öyle. Bana gerek kalmadı. Şunu, şunu yapsam tamam.
Onu da kurtardım.
Bana mı gelecek ki o acaba? Şurada da bir kişi var. Şu içeride kalan bayağı da orada ya. Onu bir kurtarmaya çalışayım. Oturmuş bir de burada.
Öğretmen mi o ne?
Burada sıkıştık işte. Şöyle şöyle çaktırmadan. Çabuk çabuk çabuk. Tam kapıda yakalandım.
Evet.
Arkadaşımızla birlikte yakalandık. Çok iyi.
Kurtardılar bizi.
Aynen öyle. Sen beni kurtarmıştın. Sıra bende. İki kişi kalmış. Onları nasıl kurtaracağız? Dur bakayım, gittim ben. Kimse yok zaten. Tamam. Gel sen de. Hı. Yine sıkıştık buraya ya. Bana gelme bak, bana gelme.
Evet.
Şuradan kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Çık önden çık. Şuradan üst katı çıkılıyormuş.
Hemen yukarıya çık.
Şurada bir kişi kalmış. O, onun yanına gideceğim.
Git bakalım.
Aşağı atlayalım. Ben geldim kankam. Hadi gel.
O bizi tam kurtaracaktı.
Ama bizi kurtaracak kişi de şu an oynamıyor. Hatta oyundan mı çıktı? Oyundan çıktı galiba. Burada kaldılar. Hep aşağıdalar bunlar ya. Yukarı çıksalar aslında. Onu iki kişi koruyor. O çok zor. Şu... Dur şimdi. Şurada git. Şurada geçsin. İçeri girmeye çalışacağım. Dur. Seni kurtardık.
Kurtaramadım onu.
Onun neden olmadı o? Tamam. Geliyor. Şöyle çaktırmadan kaçsam. Yakalandım da. Buz gibi üşüdüm vallahi ha.
Ben de.
Hadi hadi. Zaten on beş saniyemiz kaldı. Ha, geliyor geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu ik-, ikinciye kurtarıyor bizi.
Evet. Çok iyi ya.
Sen, sana geldim. Tamam. Gelmeden kazandık zaten.
Evet.
Bu
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.
ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.